Comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night?
Um, <laughs> uh, no.
If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged?
Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here.
I think that may be what this is all about. Your right to privacy.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle WhatsApp'ın son günlerde yaptığı bu yeni gizlilik politikası hakkında konuşacağız. Peki bu gizlilik politikası nedir? WhatsApp burada diyor ki ben diyor sizin e, kişisel verilerinizi, yani kişisel iletişim verilerini, mesajların analitik verisini vesaire vesaire bazı özellikleri Facebook'ta paylaşacağını söylüyor. Zaten bunu halihazırda yapıyordu. Yani çok basit bir örnek vereyim. Bu ilk başta bunun yaptığı özel şu. Hani aslında şunu diyor WhatsApp üstü kapalı olarak. Ben senin mesajlarındaki bazı metinleri vesaire vesaire içerikleri yapay zeka ile analiz edip Facebook'ta paylaşacağım ve bunu Facebook'ta paylaştıktan sonra senin müşteri portföyünü, yani karakterini çizeceğim, ona göre sana reklam göstereceğiz diyor aslında. Yani kimsenin banka hesabını çalacakmış, yok bilmem e, fotoğraflarını kullanacakmış, öyle bir dünya yok. Sadece sizin görüştüklerinizi, içinde bulunan metinleri halihazırda reklam olarak size ürün sunacak. Zaten bunu yapıyor muydu? Yapıyordu. Yıllardır yapıyordu bunu. Sadece son günlerde e, Apple'ın App Store'si dedi ki eğer dedi böyle böyle insanlara bilgi paylaşımı yapıyorsanız bunları söyleyeceksiniz dedi. İlk başta e, WhatsApp buna yaklaşmadı ama dedi ki Apple'ın App Galerisi o zaman dedi yolları ayıracağız dedi tüm e, bunu yapmayan uygulamalarla ilgili ve sonra mecbur kalarak WhatsApp'ta bunu yayınladı. E, zaten bunu yapıyordu. Çok basit bir örnek vereceğim. Eskiden konuştuğunuz mesajlar içinde bir şeye ihtiyacınız varsa araba, telefon vesaire vesaire bunu bir işte konuşuyorsanız kısa bir süre içinde Instagram'dan veya Facebook'tan bu reklamı görüyordunuz ki ee, şimdi şu an ben bunu onaylamadım. Size Şubat'a kadar vaktim var. Neden onaylamadım? Deneme yapıyorum şu an. Ee, çok alakasız geçen bir yazışmamda lazer epilasyon hakkında bir konuşma geçiyor. Çok kısa. Yani toplasan karşı taraf iki cüm iki e, mesajında lazer epilasyon geçiyor. Benim de iki veya üç cümlemde lazer epilasyon geçiyor. Bu deneme içinde bir gün sonrasında, bu konuşmanın bir gün sonrasında bana Antalya'da lazer epilasyon yapan erkeklere özel bir yerin reklamı çıkmaya başladı. Ben bunu onaylamadım. Onaylamadığım halde şu an çıkıyor. Zaten bunu WhatsApp yıllardır yapıyordu. Ki şöyle bir düşünün. WhatsApp'tan fotoğraf gönderebiliyorsunuz. WhatsApp'ı geliştirenler var. Bunun sunucuları var. Bunun vesaire vesaire yazılım geliştiren uzmanları var. Bu koskoca bir firma. Bunlar size bedavaya neden bir şey yaptırsın? Eğer bir yerde ücretsiz olarak bir şey kullanıyorsanız burada ürün E, kullandığın şey değil, sizsinizdir. Buna göre müşteri portföyüne göre Facebook size içerik gönderiyor. Ona göre reklam. Yani bir yönden iyi mi? Yani belki iyidir. Nasıl diyeyim? Eğer insanlarla bir sosyal medya, WhatsApp'tan bir şeyini konuşuyorsanız ona göre, ihtiyaçlarına göre size reklam, indirimler vesaire bir şeyler geleceğini gösteriyor bu. Zaten bu yapılıyor mu? Yapılıyordu. Kimse sosyal medyada yayılan bu e, paranoya yayılmasın. Kimse sizin e, banka hesap bilginizi alıp da birini satabilecek e, durumda değil. Veya fotoğraflarınızı kullanıp da e, bir yerlerde kullanabileceğini, yayınlayabileceğini sanmayın. Bunlar e, birincisi banka olduğu için kesinlikle eğer bunu birisi yaptırırsa çok büyük yaptırımlar olacaktır. Hangi firma olursa olsun böyle bir şey yapılamaz, yapılması aklından bile geçirilmez. İkincisi fotoğrafları kullanamaz. Her insanın e, telif hakkı dediğimiz bir olay var. Kimse çektiği fotoğrafı dahi izinsiz yayınlayamaz ki benim başıma geldi. Ben mesela dava açtım, gazeteler dahi var. İzinsiz kullanamaz çünkü nerede yayınlasan yayınlayın. Bunun bir telif hakkı var ki zaten bu tek taraflı bir sözleşme gibi bir şey. Yasal olarak çok da bir hükmü olmadığı söyleniyor bunun. İşin diğer yanına baktığımızda herkes şu an Telegram, bip indiriyor. Ki ben de Telegram ve bip indirdim çünkü müşterilerle e, biliyorsunuz ben fotoğraf çekiyorum ve müşteriler her platformda iletişime geçmem gerekiyor. Bunda şöyle bir durum var. Telegram dediğin şey ya Rusların olması gerekiyor ya da e, Birleşik Arap Emirlikleri mi, öyle bir şey tam emin değilim ama o da bir yabancı bir firmanın. E, güvenilir mi? Ne kadar güvenebilirsiniz? E, bip diyorsunuz, bip Turkcell'in yerli diyorsunuz, tamam diyor ama yeri geldiği zaman bile Turkcell bile bazı kişisel verileri veya bazı kullanıcı bilgilerini çok rahat bir şekilde müşterilerle pazarlayabiliyor. Yani örneğin e, benim telefon hattımı belli bir alana girdiğin zaman mesela Nevşehir'e girdiğim örnek vereyim mesela eskiden veya başka bir alana girdiğin zaman oradaki baz istasyonundan sana doğrudan işte şu mağazamıza hoş geldiniz, işte şu mağazamızın şu indirim vardır ki zaten böyle böyle uygulamalar vardı. Hani e, herkes kullanıyor bunu. Kişisel verilerin özgürlüğü diye bir şey yok aslında. Hani hangi programı kullanırsanız kullanın hepsinde aynı şey yapacaktır. Yani sonuçta ücretsiz bir program olduğu için e, kendini döndürebilecek bir para ihtiyacı olduğu için reklamı yapıyorlar. Reklamı da müşterinin algoritması istiyorlar. Bunda aşırı korkulacak bir durum yok. Hani yapabileceği, yapan hiçbir şey yok. Size çünkü şöyle bir örnek daha vermek istiyorum. Ee, yine başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim. Size şöyle bir örnek vereceğim. Telefon yanımda. Herhangi bir uygulama yapmıyorum. Herhangi bir uygulamaya erişim yok. Telefon sabit bir şekilde duruyor. Yanımda insanlarla muhabbet ediyorum. Belli başlı konulardan muhabbet ettiğin zaman aynı gün veya ertesi gün Google reklamlarında çıkıyordu. Siri neydi? Apple'da olan bir uygulama ve Siri'nin mikrofonu sürekli açık mesela.
Sizin o da analiz yapıyor. Aynı şekilde Google'un mikrofonu da açık. Cep telefonu, Android telefonlarda bulunan Google'un mikrofonu da açık. Sizin konuştuğunuz metne göre yapay zeka kelimeleri algılayıp size göre ona göre Google reklamları veriyor. Hani bunu kanıtlayamam ama bunu sık sık yaşıyorum. Herhangi bir yazılı platformla bunu sözünü geçirmeme rağmen sözlü olarak insanlarla konuştuğum şeylerin dahi reklamını görüyorum. Eğer bir şeyden korkuyorsanız kendi kişisel gizliliğinden, verilerinizden yapacağınız tek şey akıllı telefon kullanmamak. Bundan kaçışınız da yok. Yani eğer çok da korkuyorsanız otuz üç ona geri döndüğüm, başka da yapacak bir şey yok. Çünkü akıllı telefon olduğu için indirdiğiniz her ücretsiz uygulama sizin bilginize zaten erişim sağlayacaktır. Uygulamayı kullanmak için onayladığınız her, her erişim hakkı zaten uygulamanın sizin için bir profil analiz yaptığını gösteriyordur. Bunu da yapacak bir şeyiniz yok. Ya kullanmayacaksınız, kullanıyorsanız algoritma sizi illaki bir şekilde analiz yapacaktır. Bundan hiçbir kaçışınız yok. Hani boşuna WhatsApp'tan siliyoruz veya yapıyoruz, Telegram'a geçiyoruz gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Hepsi aynı. Belki Telegram kötünün iyisidir. Elden gelecek bir şey yoktur. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Teknolojiden korkmanıza fazla gerek yok. Sonuçta artık teknoloji çağındayız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.